Keşke gorilde bir şey... Lan ördek kaldım. Hayır.
Geçemedim.
Abi ördek kaldım ya.
Diyor.
Gel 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 dal dal hayırdır hayırdır lan büyüğü götürüyorlar. Saldır.
Hayırdır lan?
İmdat.
Bırak lan.
Amına koyayım. Dur ben önden bakayım sana.
Gel kardeşim. Helal.
Bayılttım bayılttım, devam devam.
Ya sikerim atacağın şeyi ha.
Götür götür götür.
Abi bura bura.
Bay bayıl.
Gel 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 gel. Paç. Lan burası bizim.
Tamam.
Lan burası bizim.
Aç aç aç.
<laughs>
Burası sizin mi?
<laughs> Lan burası bizim bizim.
Amına koyayım.
Kapı aç, kapı aç.
Oğlum burası kimin?
Vur Tukan'ı vur.
Bana vurursanız aklınızı alırım. <laughs>
Vurdu vurdu vurdu. Oy.
Ya atma
Yardım kırdı, yardım kırdı.
Ya.
şunu.
Shift'e bas, shift'e bas.
Çok iyi ayağından.
Shift'e bas.
Bırak oğlum.
Ah! Oğlum omur soğancığıma vurdu lan.
Yok, aç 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 aç.
Aa, bırakmam.
Burada gitsin, burada gitsin, burada gitsin.
Aa, hayır.
İkisini de götürdüm.
Tamam.
Ah be.
Dur abla.
Nasıl tırmanıyoruz? Nasıl tırmanıyoruz?
Ah!
Sağ sol sağ sol space space.
Kore gelsene buraya, elimdekini bırakamıyorum.
Ya ok
Ben vuruyorum
Kanka
sıkıyor herif.
zaten.
adamları sabote ediyorum.
Ya şu amına koyayım durmuş.
Hepsini durduruyorum. Siz yapı yapacağız.
Sıkıyor siktiğimin tavşanı. Şuna bir çıkıp vursun ya.
Al.
Bu nasıl atılıyor acaba ya?
Ya bak sikerim seni. Harbiden sikerim seni ha. Çık git lan buradan.
Ya yumrukları. Lan bir durun bir durun.
Köpük çıktı.
<laughs>
<laughs>
Sinden yakaladım.
Benim ben giremiyorum, giremiyorum.
Abi bakın arkadaşlar ben oyuna giremiyorum hiçbir türlü. Ay sikeceğim.
Giremiyoruz, giremiyoruz. Ben de giremiyorum.
O zaman bir öğrenin. Öğrenin bir vurun.
Amına koyacağım seni.
Tamam,
Kimse vurmasın.
Sikerim senin öğrenmeni.
makinesiyle vurmuyorum.
Hayır, sol
Vurun.
Amına
tıkla tutacaksın.
Vurmuyorum.
kodumun.
Ya bak.
Sol tıkla tutacağım makineyi ya.
Sikerim
Sol tıkla
Bak diyorum ki öğrenin
seni ha.
makineyi tutacaksın.
kimse vurmasın diyorum. Yaptığına bak ya.
Sokacağım gagana senin ya.
Gire, gire. Arkadaşlar beni koruyun.
He, bayılt onu.
Oo. Ah devirdi piç.
Beni engelliyor sürekli, oynayamıyorum.
Bayılt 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 bayılt.
Yardım edin.
Arkadaşlarıma bir şey...
Yardım eder misiniz bana?
Tukan...
Lan beni.
Oy.
Yat.
Arkadaşlar bana yardım.
Geliyorum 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 geliyorum. Sikeceğim ördeğini. Amına kodumunun. <laughs>
Hayır Mert benim... Oğlum nasıl atarsın beni?
Bayılttım yine, bayılttım bayılttım bayılttım.
Nasıl adam koru...
Olmuyor.
Gel kamera yaklaşsanıza bir.
Bekle.
Gel gel kamera gel kamera. Ey lanet olası pislikler. Hepimiz birbirimiz...
Şurada burnumu bir sokabilirim.
<laughs>
Dolmuş. Geldim geldim. At beni at beni at beni at beni at beni.
Go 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 go.
Yolladım yolladım yolladım. <laughs> Mert ezildi amına koyayım.
Aaaa!
Aa, amına koyayım. Patlayacak bunlar.
Beskok geldi.
Geliyor geliyor.
Hadi go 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 go.
Bir tane bombalarını aşağı attım onların.
Amına kodumun.
Aa!
<laughs>
Geliyor geliyor çekil.
Buna!
Arkadaşlar bombalar atın. Bom Aa ben de ölmüşüm lan.
Evet evet bombalar patladı.
<laughs> Sikeceğim amına.
Çok kötü oldu. <laughs>
Bırak lan bombamızı.
Alayınızı indiririm lan.
Vurun şunu artık. Tamam götür bombaları.
Bizimkiler atıyor musun?
Üç tane aynı anda. Bekle beni yollama bekle bekle.
Atamıyorum. <laughs>
Hayır.
Yolla yolla. Yolla beni.
Hadi hadi ölümüne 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 vur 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 vur.
Ha futbol gibi.
Yakala Mert yakala
Oy!
Lan o ne yaptı?
Mert yakala.
Tuttum.
Atamaz o, beceremez.
Aa!
Lazonu al götür.
Oğlum atam.
Atamıyor, atamıyor.
Koş koş attı. Koş koş koş.
Amına korum.
Vurdular beni, beni vurdular.
Devirdim ikisini de.
Tut. Devam et, devam et, devam et.
Tut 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 tut.
Shift'le koşmayı unutmayın. Shift'le konuşmayı unutmayın.
Tutamıyorum kanka.
Adamı tutun, adamı tutun.
Bana bak bana Lazo.
Oba!
Kala.
Gürültülü ortam.
Bana bak nasıl koşuyorum.
Ses seviyesi doksan de sektir git lan.
Bayıldım bayıldım.
Helal.
Aa, kroşe yedim.
Fırlat ileri, fırlat ileri. Lan!
Bayıltıyorlar, bayıltıyorlar. Olmuyor öyle dediğin gibi.
Lan! Hayır!
Attım.
Hayır.
Hayır be hayır yürüyor.
<laughs>
Ama saplarız adama.
Yes!
Şansımız var, şansımız var.
Çok erken konuştuk.
Allah.
Oh, Fulya karın boşluğuma vurdu.
Tut götür. Lan!
Kordi Allah için Kordi.
İyi ki koltuk.
Oğlum ben ne yapabilirim? Aynı şeyi yapıyorum, atmıyor. Tut onu, tut.
Ya atma.
Vurmayın, tutun. Biz vururuz gelip. Arkasındaysanız vurmayın, tutun.
Bırak ya beni bırak. Tutuyor tutuyor tutuyor.
Yeah!
Ha.
Adamı tut, adamı tut. Bak yumruk atma, adamı tut.
Tutamıyorum tutamıyorum tutamıyorum.
Yeah! <laughs>
<laughs> Kendimizle mi oynayacağız? Oha.
Ah, ne oldu lan?
Götür. İt it it.
Aa.
İt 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 it.
Lan.
Ama bu öyle olmaz ki.
O nasıl oldu lan?
Amına koyayım lan.
Bayıldım.
Gol.
Böyle oyun mu başlar ya?
Gol! Gol gol.
Yolla, yolla buraya, yolla buraya.
Kordi kaleyi boşaltmıştım.
Hayır!
Amına kodumunu seni.
Oo, engelledi. Koş koş koş. Oo, oh, ne oldu
Amınıza koyarım.
Ay.
lan bize? <laughs> Herkes öldü.
Ah.
Yo yo ben buradayım ben buradayım.
Oyalı abla.
Sıkı-
Aynen aynen gol, aynen aynen gol.
Kalkanı al sen lan.
Oğlum gol yiyeceksin şu an, vur ona.
Aynen aynen aynen
Aynen aynen.
Aynen kardeşim.
aynen.
Yardım edin.
Aynen vurdun, aynen vurdun kanka.
Ah Mert.
Burada. Helal.
Ah.
Geliyorum.
Ah. Vur. Kanırt. Amına koyayım.
Hayır.
Bırak lan beni.
Kaleleri tutup sokarsan gol.
Bırak lan beni.
Ah. Ah.
Fulya ablayı götürdüm, gelin.
Abla at ileri.
Attım topu attım alın.
Al git, al git. Ben seni tutmamalıyım.
Abla.
Abi bu niye seni tutuyor?
Lanet olsun.
Oh. Oh.
Ölen.
<laughs>
Pardon.
Attın attı.
Bayılttım onu.
Tuttum şeyi, tuttum onu.
Hayır.
Koş,
Ay
Hayır.
koş, koş.
götürüyor, yapmayın, bırak beni.
İşte bu. Oh. Oh.